Süper Loto formülüne hoş geldiniz. Süper Loto çekilişinde altı bilen bir kişi oldu. Bu hafta çıkan rakamlar on bir, on altı, on sekiz, otuz beş, otuz dokuz, kırk üç. Bizim de kaçırdığımız rakamlar var. Şimdi göstereceğiz sizlere. Bakın kırk altı yazdık, kırk üç çıkmış. üç rakamlar. otuz sekiz yazdık, otuz dokuz çıkmış. bir rakamla gördüğünüz gibi. on altı rakamı da saat tutmuş oluyor gördüğünüz gibi. Burada bakın değiştirmiş olsanız üç tane sayıyı yakalayabilirdiniz. Burada da birer sayıyla kaçmış bakın. kırk dört yazdık. kırk üç çıkmış gördüğünüz gibi. Bir rakamla. otuz dokuz rakamını zaten bilmişik gördüğünüz gibi. on yedi yazdık. Gördüğünüz gibi on altı çıkmış gördüğünüz gibi. Bir rakamla. Buradaki rakamı bile bırakmış olsanız, buradaki rakamı birer rakam değiştirmiş olsanız bir aşağıya, bakın bu da bir aşağıya oynamış olsanız yine üç tane sayı yakalayabilirdiniz. Gelelim buraya. Bakın kırk iki yazdık, gördüğünüz gibi kırk üç çıktı. otuz sekiz yazdık, otuz dokuz çıktı gördüğünüz gibi. on üç yazdık, on altı çıktı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burada bile gördüğünüz gibi çok yakın olarak yine üç tane sayı kaçırmışık gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistemden oynamış olsanız dört. Bu sistemden de dört. Bu sistemden de dört. Bu hafta bu sistemden de dört bu hafta. Böyle bir sistem türümüz zaten yok. Sadece böyle bir sistem türümüz var. ondan on birden yirmi, otuz, kırk, kırk birden. Böyle bir sistem türümüz var. Bir tane kırklık çıkmış sadece gördüğünüz gibi. Gelelim burada şimdi yazmayın şekline. Yazmayın şeklinde de geçen hafta dediğimizde gördüğünüz gibi bakın burada üsttekisi tamı tamına yüzde yüz tutmuş oluyor. Alttakisi de yüzde sekseni tutmuş oluyor. altı ve üç ile rakam denk gelmiş oluyor. O da kırk üç rakamı ve altı ile rakamı olan da on altı rakamı denk gelmiş oluyor ikinci sayıya. Şimdi gelelim bu sayının çözümlüğüne. Hangi sayılarla toplanmış hem hangi sayılarla çıkmış. Şimdi sizlere onları da göstereceğiz. Ve burada da çok dikkatli izlemenizi öneriyoruz. Bakın buradaki kaçırdığımız rakamı da gösterelim önce. Bakın otuz iki yazdık, otuz beş çıktı. kırk yazdık, kırk üç çıktı gördüğünüz gibi. on yedi yazdık, on altı çıkmış gördüğünüz gibi. Bakın burada bile kaçıyor gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim çözümlüğüne. Bakın sekiz, üç daha on bir. sekiz burada gördüğünüz gibi bakın. üç daha on bir bakın. Böylemesine denk gelmiş oluyor bakın. Gelelim burada on altı rakamına. on yediden bir. Bakın on yediden bir çıkardığınızda on altı sayısı kalmış oluyor. Bakın on yediden bir.
Gelelim burada on sekiz rakamına. on yedi bir daha on sekiz. Şimdi toplama şekilde denk gelmiş. Bakın aynı sayıda. on yedi bir daha on sekiz. Gelelim burada otuz beş rakamına. kırk üçten sekiz. Bakın kırk üçten sekiz. Böyle çıkma şekli denk gelmiş otuz beş sayısı. Gelelim burada otuz dokuz sayısına. kırk altıdan yedi. kırk altıdan yedi çıkınca otuz dokuz sayısı kalmış oluyor. Bakın şifrenin içinde zaten var gördüğünüz gibi. otuz dokuz sayısı. otuz dokuz sayısını biz burada bile yazmışık gördüğünüz gibi. Burada bile otuz dokuz sayısını yazmışık gördüğünüz gibi. Gelelim burada kırk üç sayısına. kırk altıdan üç. kırk altıdan üç. Bakın. Böyle mesela bakın. Geçen hafta bile kırk üç sayısı vardı gördüğünüz gibi. Aynı rakamı yine çıkartmışlar gördüğünüz gibi. kırk altıdan üç çıkınca böylemesine kırk üç sayısı kalmış oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çözümlüğünü yaptık. Bakın bu sayılarla ilgili rakamlar yine çıkmış gördüğünüz gibi. Şimdi size onu gösterelim. Bakın bir ile ilgili rakam on bir rakamı çıkmış gördüğünüz gibi. altı ile ilgili rakam on altı çıkmış gördüğünüz gibi. üç ile ilgili rakam kırk üç rakamı çıkmış gördüğünüz gibi. dokuz ile ilgili rakam otuz dokuz rakamı çıkmış gördüğünüz gibi bakın. Bakın burada gördüğünüz gibi dört tanesi bu rakamlarla ilgili rakam çıkmış bakın. dokuz ile ilgili rakam gördüğünüz gibi otuz dokuz. üç ile ilgili rakam kırk üç. altı ile ilgili rakam on altı. bir ile ilgili rakam on bir bakın. Gördüğünüz gibi dört tane bu rakamlarla ilgili rakam çıkmış gördüğünüz gibi. İşte biz ne diyoruz? Bazen oluyor ki bu rakamlarla ilgili rakam son rakamlarına göre çıkabiliyor demiştik yani. Şimdi gelelim. Buradakileri de göstermiştik arkadaşlar. Bakın birer rakamla kaçırdığımızı. Bakın bir rakamla kaçıyor. Gördüğünüz gibi buradaki de bir rakamla kaçmış oluyor gördüğünüz gibi. Ve otuz dokuz sayısını aynı bırakmış olsaydınız yine üç tane sayı yakalayabilirdiniz. Şimdi gelelim yeni formülüze. Bu haftada çıkardığımız rakamlar iki, on yedi, yirmi, otuz yedi, kırk üç, kırk beş, beş, on iki, on üç, yirmi üç, otuz üç, kırk sekiz, yedi, on beş, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, otuz iki, altı, on sekiz, yirmi yedi, otuz, otuz altı, kırk, on iki, on yedi, yirmi, otuz dört, kırk ve kırk dört rakamları çıkardık ve buradaki sistem türlerinden beş tanesini seçtik. Siz de buradaki sistem türlerine göre oynamanızı öneriyoruz. Biz sadece beş tane örnek olarak seçtik. Çıkabilir sistem türünden beş tane seçtik. Kalan sistemleri de sizin de yapmanızı öneriyoruz burada.
Şimdi gelelim yazmayın şekline. Geçen hafta dediğimizin gördüğünüz gibi üsttekisi yüzde yüzü tutmuştu. Alttakisi yüzde seksen tutmuştu. Her hafta da öyle denk gelecek diye bir şey yok. Bakarsınız ikisi de yine yüzde yüz tutar. Birinci sayıya dokuz ve dört ile ilgili rakam yazmayın. dokuz veya dört ile başlamayın demek istiyoruz. İkinci sayıya dört ile ilgili rakam. Yani diyelim ki dört veya on dört. Üçüncü sayıya iki ve bir. iki ve bir dediğimizde buraya yirmi iki veya yirmi bir yazmayın. Dördüncü rakamına beş ve bir. beş ve bir dediğimizde burada otuz beş veya otuz bir rakamı yazmayın. Beşinci sayıya da bir ve beş. bir ve beş dediğimizde burada, burada da yine otuz bir otuz beş yazmayın demek istiyoruz. Son rakamında da yedi ve bir. Yani sonunu kırk bir veya kırk yedi ile bitmeyin veya sonunu otuz bir ile bitmeyin. Biz de burada bitmedik ve sizlere ben bir tanesini örnek sunacağım. Benim nasıl yaptığımızı ve sizlere yine anlatmaya çalışacağız. Bakın iki sayısını buradan aldık. on yedi sayısını buradan aldık. yirmi sayısına da on sekiz, iki daha yirmi. Böyle bir toplama şekli yaptık. Gelelim otuz yedi rakamına. otuz beş, iki daha otuz yedi. Bakın böyle bir çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada kırk üç rakamına. otuz iki, on bir daha kırk üç. Bölmesine çapraz toplama şekli yaptık. Gelelim burada kırk beş sayısına. kırk üç, iki daha kırk beş. Bakın bölmesine çapraz toplama şekli yaptık. İşte bazen oluyor ki buradaki sayılarla ilgili rakamlar çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi dört tane bu rakamlarla ilgili rakamlar çıkmıştı. Yani bu rakamlarla ilgili rakamlar yine koymanızı öneriyoruz. Ama yazmayın şeklini bozmayacak şekilde genellikle. Yani buraya örneğin dört ilgili rakam koyabilirsin. Bu tarafa koyabilirsin. Buraya da koyabilirsin. Son rakama bile dört ilgili rakamlar koyabilirsin. Örnek verelim. Bakın buradaki sayı yedi. yedi ile rakam. Diyelim ki örneğin buraya kırk yedi rakamı koyabilirsin. Ama buraya son rakama koyamazsın. otuz yedi rakamı örneğin koyabilirsin. Buraya bile otuz yedi rakamla ilgili rakam koyabilirsin. Ama son rakama koyamazsın. Bak yedi ile rakam yazma değilmiş çünkü. Örneğin buraya on yedi rakamını koyabilirsin. Veya buraya yirmi yedi rakamını koyabilirsin. Veya burada başını yedi ile bile başlayabilirsin. Bakın bu rakamlara ilgili, ilgili rakam koymanızı öneriyoruz. Yani son rakamı yedi ile rakam. Bazen oluyor ki buradaki sayılar aynısları tutabiliyor. on yedi olarak veya otuz iki olarak da. Bu türlü de koymanızı da öneriyoruz tabii ki. Diyelim ki örneğin beş ile rakam. Diyelim ki örneğin beş ile başlayabilir misin başını? Başlayabilirsin. on beş buraya koyabilirsin. Buraya bir yirmi beş koyabilirsin. Buraya koyamazsın yirmi beş. beş ile rakam. Buraya otuz beş koyamazsınız. Son rakama otuz beş koyabilirsiniz yani. kırk beş bile koyabilirsiniz. Yani bu şekilde diyoruz. Yani sıralama şeklini bozmadan yapmanızı öneriyoruz. Şimdi gelelim bir tanesini örnek olarak sunacağız. Bir ne demek? birden dokuza kadar bir rakam oluştur demek. Bakın buradaki sayıları koyabilirsiniz örneğin. Buradan örnek verelim. Diyelim ki iki örneğin yazabilirsin. Geleceksin buradan ondan itibaren bir sayı oluşturacaksın. ondan on dokuza kadar. Örnek veriyoruz.
Diyelim ki örneğin bu on yedi sayısını ben ikinci sıraya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan yirmiden itibaren bir sayı oluşturacaksın. yirmiden yirmi dokuza kadar geçerli bu sayı. Örneğin on sekiz, iki daha yirmi. yirmi sayısını ben üçüncü sıraya yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Geleceksiniz buradan otuzdan itibaren bir sayı oluşturacaksın. Örneğin ben bu otuz iki sayısını yazabilir miyim? Bakın burada çok dikkat edeceğiniz en önemli nokta yazmayın şekline denk gelmemesi. Diyelim ki örneğin dördüncü rakama bir, iki, üç, dört. Dördüncü rakama otuz iki rakamını örneğin yazabilirsin. Geleceksin buradan kırktan itibaren bir sayı oluşturacaksın. kırktan kırk dokuza kadar. Örneğin kırk üç, dört daha kırk yedi. Bakın yedi ile rakam koymuş oluyoruz yine de. kırk yedi rakamı beşinci rakamı örneğin yazabilirsin. Çünkü beş ve bir ile rakam yazma değilmiş. Geleceksin buradan elliden elli dörde kadar. Örneğin kırk üç, on bir daha elli dört. elli dört sayısını ben son rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bu şekillerle yapmanızı öneriyoruz yani. Çünkü bizim oynadığımız sayılar genellikle bir tane tutuyor. Yeri geliyor bazen iki tane tutuyor. Yeri geliyor iki tane tutuyor. Diğer rakamlar birer rakamlarla kaçabiliyor. Buradaki sayıları da o şekilde düşüncelerle değiştirmeye çalışın. Yani bu sayının aynısını yazmayın yani altısını birden. Genellikle iki tane aynı bırakmaya çalış. Burada bırakacağın sayı sana bağlı. Ve diğer rakamları birer rakam ve ikişer rakam. Veya diyelim ki bu rakamı bir değiştir, bu rakamı bir değiştir. Bu ikisini aynı bırak. Yapacağınız örnek olarak sunuyorum. Diyelim ki örneğin on yedi veya diyelim ki otuz yediyi aynı bıraktın. Bu rakamı değiştir veya bu baştaki rakamı değiştir. Birer rakam. Sayıyı değiştirirken yazmayın şeklinde denk gelmemek şartıyla. Bir tanesini örnek verelim. Diyelim ki burası iki. Örneğin sen bunu bir yapmak istiyorsun. Çünkü beşten dört çıkınca bir sayısı kalmış oluyor. bir sayısı örneğin yapabilirsin bunu. Diyelim ki on yedi rakamını. Diyelim ki örneğin on altı yapabilir misiniz? Bakacaksınız buraya. Bakın on sekizden iki çıkınca on altı. on altıyı da ben hem ikinci rakama yazabilir miyim? Yazabilirsiniz. Bakın bu şekilde değiştirerek yapın. Diyelim ki örneğin bu yirmi rakamını aynı bırakmak istiyorsun. Bırakabilirsin. otuz yedi rakamını da diyelim ki aynı bırakmak istiyorsun. Bırakabilirsin. Örneğin burası kırk üç. Bu rakamı ben kırk dört yapabilir miyim? beşinci rakam. Yapabilirsiniz bakın. Böyle değiştirdiğinizde burada yazmayın şeklinde bozulmamış oluyor. Diyelim ki örneğin burası kırk beş. Ben bu rakamı örneğin kırk sekiz yapabilir miyim? Bakacaksınız buraya. Yapabilirsiniz. Bakın kırk yedi veya kırk bir yapamazsınız. kırk üç, beş daha kırk sekiz bakın. Hem toplamada da denk geliyor. O sayı toplama şeklinde geliyorsa o sayıyı kullanabilirsiniz. Toplama şeklinde o sayı gelmiyorsa o sayıyı kullanmayın. Yani diyelim ki siz toplama şekli yaptınız ama o sayı diyelim ki hiç gelmiyor. Diyelim ki seçtiğiniz bir rakam olur. Diyelim ki örneğin bakın burada diyelim ki Ee, şöyle bir şey söyleyelim. Diyelim ki kırk üç. kırk üçten iki çıktı kırk bir. kırk bir bakın. Böyle mesela çapraz denk geliyor. kırk bir. Ama yazacağınız sıraya bakın bağlı. Bakın kırk bir buraya yazamazsınız. Burada da yazamazsınız. Burada da yazamazsınız. Çünkü buraya denk gelmiş oluyor çünkü. Onu demek istiyoruz yani. Bu şekillerle değiştirerek dediğimiz gibi buradaki sayıları bu şekillerle değiştirerek iki tanesini aynı bırakarak diğer rakamları birer aşağı birer yukarı doğru oynayın. İşte sayıları değiştirirken dediğimiz gibi buradaki sayılara denk gelmemek şartıyla değiştirmenizi öneriyoruz. Ve tüm sistem şekillerine göre yapmanızı da öneriyoruz.